Brotato'nun bu bölümünde boğa karakteriyle oynayacağız. Ama bu sadece bir boğa değil. Aynı zamanda Pokemon dünyasından Ash'in efsanevi Pokemon'u Tauros. Ash'in eski dostu silah kullanamıyor. Fakat çarpıştığı her düşmanda patlayarak etrafına hasar veriyor. Bugün boğa karakteriyle gördüğümüz tüm yaratıklara kafa atarak patlatacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet, ilk tura girdik. Bakalım boğa karakteriyle nasıl olacak? Yapmamız gereken şey düşmanlara yaklaşıp hop biriktireceğiz, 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 patlayacağız. Şimdi şuraya gelin bakalım. Şu ağaçtan bir tane kutu düşürelim. Bu şekilde ağaçları da patlatabilirsiniz. Etrafına düşmanı getirmeniz yetiyor. İhtiyacımız olan şeyler maksimum sağlık, sağlık yenileme ve zırh. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Aynı zamanda yakın saldırı hasarı, menzil saldırı hasarı, element hasarı da bizim işimize yarıyor. O yüzden bunlara önem göstereceğiz. Sağlık yenileme geldi. Sağlık yenilemeyi alıyorum. Aslında maksimum sağlık mı? Sağlık yenileme alacağım. Devam edelim. Burada tekrardan sağlık yenileme geldi. Çok güzel. Alıyorum. Hafif kaçınma ama bu çok hasarımızı etkiliyor. Yeniliyorum. Sağlık yenileme geldi. Tekrardan aldım. Bunu almak istiyorum. Bekleteceğim. Tekrardan yeniliyorum. Küçük balık da bizim işimize geliyor. Bu da bizim işimize geliyor. Tarıtı alsak mı? Almayalım bence. İkinci tura girelim. Büyük yaratıklar var. Yaratıkları biriktirip vurmanız daha mantıklı. Çünkü hepsine vurursanız hasar alacaksınız. Bir kez hasar alıp hepsini öldürmek daha mantıklı bu şekilde. Tekrardan ağaç var. Ağaç varken ne yapıyorduk? Yanına düşman getirip orada patlıyoruz. Patlatıyoruz diyeceğim ama patlıyoruz. Burada da bir tane ağaç var. Bunu hemen patlatalım. Şöyle kalan düşmanlara da kafamızı atalım. Yakın saldırı hasarı geldi. Alacağım çünkü iki yakın saldırı hasarı demek bizim patlama hasarımızı etkiliyor %300 şekilde. Zırh geldi, mühendislik geldi. Maksimum sağlık eksi 2 diyor. Maksimum sağlığımı kısmak istemiyorum. Element hasar. Kaçınma bizim için önemli değil. Olabildiğince hasar yememiz lazım ki hasar vuralım. Çünkü biz hasar yedikçe patlıyoruz. Küçük balık işimize gelir. Bunu bekleteceğim. Yeniliyorum. Hiçbirisi işimize yaramıyor. Üçüncü tura geçelim. Patlatalım bunu. Öyle biriktirelim bakalım. Etraflarında dolanalım. Bu arada hareket hızı da bizim için önemli. Ne de olsa bir boğayız. Ağacı da şöyle patlattık mı çok güzel. Toplu öldürmek bu karakterin asıl olayı. Çünkü ne kadar çok toplu öldürürseniz o kadar az hasar yiyorsunuz. Son saniyelere geldiğinde kafa atabiliriz ama ya. Topluluklara girişelim. Bu karakteri çok keyifli, çok seviyorum. Şansım sağlık yenileme, sağlık yenileme alacağım. Hız, menzil, yakın saldırı hasarı gidelim. Zırh kesinlikle alırım. Hasar alacağım. Sağlık yenilemeyi kilitliyorum. Sağlık yenileme bu karakterde en önemli faktör. En önemli istatistik. Onu geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü her kafa attığımızda canımız illaki eksiliyor. Ne kadar zırhımız fazla olursa olsun bu canı yenilememiz gerekiyor. Can da çalamayacağımız için bu şekilde sağlık yenileme almak en mantıklısı.
Şu an çok canım gitmediği için toplu durmalarına gerek yok. Vuracağım kafayı geçeceğim. Birazcık malzeme toparlamamız lazım. Şu lanetli herifleri de kesersek iyi olur. Biraz onlara odaklanacağım. 3 tane kafa attığımızda ölüyor. 3 tane patlama hasarında ölüyor. Buradan yakın saldırı hasarımı gitsek. Yakın saldırı hasarı en mantıklısı. Patlama büyüklüğü geldi. Kesinlikle bunu alıyorum. Acı sosu da alacağım bu arada. Acı sosta etrafta düşen meyveleri topladığımızda patlama olasılığımız var. Yani onları da patlatacağız. Her türlü patlayacağız yani. Bunu da kilitledim. Sağlık yenilemeyi de kilitlemiştim. Alacağım. Şansımız eksiye düşmüş. Bunu toparlamamız lazım. Şöyle bir kötü olay var. İki tane elit var. Ve bu karakterde elit kesmek çok zor. Devam edelim. 5. turdayız. Gayet iyi gidiyoruz. Tatlıyız. Bu lanetli herifleri kesersek. Lanetli eşyalar bu karakterde bence çok işe yarıyor. Hani item alamıyoruz fakat aldığımız eşyalar, silah alamıyoruz ama aldığımız eşyalar çok etkiliyor. Yani zırhı 2 alacağıma 6 almayı tercih ederim. Herhangi bir eşyadan. 5. turda çok fazla uzakçı karakter var. O yüzden birazcık hoş değil. Hiç kutu da çıkmadı. Bu da birazcık şanssızlık. 130 malzeme topladık. Devam edelim. Sağlık yenileme geldi. Tekrardan alıyorum. Acı sos. Şansa bağlı hasar veriyorsun ama biz şu an şans kasmadık. O yüzden işimize yaramıyorsun. Tüketilebilir eşya ile bir sağlık yenilendi. Zaten tüketilebilir eşyalarla patlatabiliyorduk etrafı. Bunu da alacağım. Bizim patlamamız kritik vuruyor mu onu bilmediğim için burada bir hamle yapmayacağım. 6. tura gidelim. Bu oyunu seviyorum ya. Böyle biriktirelim hepsini. Ağacın etrafında gelsenize. Teşekkürler, teşekkürler. Çok eğlenceli ya. Bam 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 patlatıyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi sağlık yenileme burada devreye giriyor işte. Aldığımız hasar artmaya başladı çünkü. Olabildiğince zırh da almamız lazım ama hala göremedik. Zırhımızı olabildiğince arttırmamız lazım ki vurduğumuzda, çarptığımızda daha az hasar yiyelim. Böyle topluluk yapalım. Şu an olabildiğince malzeme sayımı arttırmak istediğim için toplamıyorum etraflarında dönüp. Direkt kafa atıp geçiyorum. O gücümüz var şu an. 10 şans, kaçınma, menzil. Umarım köpeğimin sesi gelmiyordur. Yine havlıyor. 10 şans alacağım. Maksimum sağlık alalım. Şifalı tartı aslında işimize gelebilir. Bunu alacağım. Tekrardan şans gelmiş. Alacağım. Maksimum sağlığımı kısmak istemiyorum ama %7 hasar değmez gibi. Bir kez yenileyelim. Ne geldi? O bu çok riskli. Bunu kesinlikle alacağım çünkü bizim zaten silahımız yok. <laughs> Hani çok mantıklı. Hız alalım. Bunu almayacağım çünkü sağlık kaybetme riskini göze almak istemiyorum. Biraz zırhımızı arttırmamız lazım. Elitlerde de bu şifa tarıtının yanında gezersek daha rahat ederiz diye düşünüyorum.
Çok güzel. Ağaçlardan kutu düşüremememiz biraz şanssızlık oldu. Bayağı fazla hasar yedik. Toplu kesmem gerekiyor. Çünkü lanetli düşmanlar da var. Büyüklere çarpmadan küçüklere çarpa çarpa büyüğü kesmeye çalışacağım. Öldürmeye çalışacağım. Kesme alışkanlığı da MMORPG'lerden geliyor bu arada. Daha bunu kesemiyorken şeyi nasıl keseceğiz siz düşünün. Elite nasıl keseceğiz siz düşünün. Büyük ihtimalle kesemeyeceğiz ve kaçacağız. Kaça kaça öldürmeye çalışacağız. Öldüremeyeceğiz ama en azından turu geçeceğiz. 9 maksimum sağlık çok iyi geldi. Bunu alacağım demiştim. Sağlık yenilemeyi alacağım demiştim. Bunu tutacağım, bunu tutacağım. 8. tura gidelim. 2 kez çarptığımızda öldürdük patlamayla. Güzel. Gelin bakalım. Bücürükler. Ya bu karakteri oynadığımda aklıma hep Pokemon'dan Tauros geliyor. Ash'in Pokemon'u vardı ya, Tauros. Arenayı sallıyordu falan böyle. Yürürken <laughs> vesaire öyle hissediyorum. Büyük ihtimalle de videonun başlığı bu olacak. Hadi bakalım. Bence güzel ilerliyoruz ama sağlık yenilememiz yetmiyor gibi. Gerçi 70 sağlığımız var. O da ayrı bir şey ama. Böyle. Şu ağaca düşür. Aa, bir tane kutu gelsin be. Şansımız bugün yerinde değil. Zırh geldi. Yakın burada kesinlikle zırh alacağım çünkü yediğimiz hasar çok artmaya başladı. Bunu alacağım, bunu alacağım. Tecrübe puanı kazanımını istemiyorum. Yenileyeceğim. Bunu alamayız. Düşman sayısını arttırsak mı? Maksimum sağlığımızı da arttırıyor. Bunu alacağım. Bunu tutacağım. Bunu alsam mı peki? Bunu da alacağım. 5 hız, 10 yapı saldırı hızı. Yani şifa paratımız bize daha fazla can verecek. Ne kadar fazla vurursa o kadar veriyor. Şunun yumurtalarını kesinlikle bitirmemiz lazım bu arada. Hatta bunu öldürebilirsek daha tatlı olur. Buraya gelin bakayım. Çok güzel. Gördüğünüz gibi 3 zırh bile ne kadar fark ediyor. Gelin şunu bir öldürelim. Ağacı aldık. Çok güzel ama kutu gelmedi. 9. hücum zaten topluluk olarak geldiklerinden dolayı zorlanacağımız bir tur değil. Aslında bizim işimize geliyor. Ama şu yumurtaların doğmaması lazım. Şunu bir ortadan kaldıralım mı? Gelin küçük yaratıklar. Şunu bir ortadan kaldıralım. Güzel. Bizim kaçınma değerimiz ha? Yok, güzel. Yine kutu düşüremedik. Bunu da alalım. Buraya gelin bakayım. Çok güzel.
Üstünüze koşan düşmanlara karşı bir sıkıntınız yok. Ama mermi fırlatanlara karşı var. Mesela şu doğdu. Ama çok kolay yendik onu. Yine kutu yok. Ama 400 malzeme neredeyse, güzel. Sağlık yenileme geldi. Alacağım. Şans, yakın saldırı hasarı. Şans alacağım. Pahalı bir eşya. Ama güzel bir eşya. Alacağım o yüzden. Yeniliyorum. Sandık malzeme ver. Bu bir mesaj mı yoksa? Bu 3 hasar demek bizim için. %300'den daha fazla oluyor hatta. Çok güzel. Onu aldık. Bunu da alsam mı? Tam denk geliyor aslında. Şunu alalım. Bunu bir sonrakine saklayalım. Özel düşmanlardan çünkü para gelecek. Ekstra para demek. Böyle kaçalım biraz. Gelin buraya. Güzel. O bir tane kutu geldi. Mesajmış demek ki. Etraflarında koşup ortaya toplayacağız. Ve sonra bam bam bam. Bu şekilde oynarsak büyük ihtimalle sıkıntı çekmeden turu tamamlarız. Turu geçtim. Oyunu tamamlarız. Tur 20'de bakalım neler olacak. İki tane elitle savaşabileceğiz mi? Bu arada şunların sürü gelmemesi çok kötü oldu. 12. ve 14. turda sürü olmaması çok kötü oldu. Elitleri keserken zorlanacağız çünkü. Keserken değil, öldürürken. Olsun, biz de kaçarak bitiririz. Ne demişler, erkeklerin %99'u kaçmaktır. Güzel. 400 malzeme de buradan, çok tatlı. Bunu kesinlikle alacağım. İtme bir işimize yaramıyor ama 9 maksimum sağlık çok güzel. Alacağım bunu da. Silah hasarı diyor da bizim silah hasarımız yok ki. Alınmaz gibi geldi. Maksimum sağlığından biraz düşürüp zırhımı arttıracağım. Çünkü başka zırh eşyası gelmiyor. Yenileyeceğim. Element hasarı 3 lanet. Bunu bir alalım. 10 patlama hasarı ve 5 patlama büyüklüğü. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunu kilitleyeceğim. Yenileyeceğim. Bakıyorum. 5 maksimum sağlık. Güzel olur. Biz yanma hasarı vuruyor muyuz acaba? Bilmiyorum. Nektor gene avlıyor. Gidelim bakalım elitle baş edebileceğiz mi? Elit bize göre çok kötü bir boss. Çok kötü bir elit geldi. Çünkü dört bir yanına mermi atıyor. Bunu kesebilir miyiz ki? Ufak ufak. Mermilere dikkat ederek oynamamız lazım. Güzel. Tarıtıma yaklaştı. Biraz vurup kaçacağım. Canımı yenileyeceğim. Sonra tekrar geleceğim.
24 saniyemiz var. Muhtemelen yenemeyeceğiz bu boss'u ya. Bu eliti. Kaçalım biz. Kırmızı eşyaya çok ihtiyacımız yok. Ölmemek daha iyidir. Böyle taratımızın etrafında dolanalım. Aynı zamanda ağaçları kıralım. İmkanı yok, hasarımız yetmezdi. Güzel. En azından ölmedik. Sağlık yenileme, hız. Bu da sağlık yenileme bizim için daha önemli ama hız alacağım çünkü 3. seviye. Acı sos bir tane daha geldi. Bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. %10 hasar saldırımız yok zaten. Yani bu etkiliyor mu acaba bizim patlamamızı? Bence zannetmiyorum. Bence zannetmiyorum. Zannetmiyorum diyelim. Türkçeyi arada unutuyorum ya videolardayken. Böyle. 12. hücum birazcık basit. Çok fazla küçük yaratık var. Patlatıp patlatıp geçeceğiz. Güzel. Böyle taratımızdan hemen canımızı alalım. Tekrardan girişelim içeri. Burada ağaç gördüm. Kutu düşsün. Düşmedi. Bugün bir tane mi kutu düşürdük ya? İnanılmaz. Hop. Bir de kutulardan malzeme kazanmayı arttırmıştık. Bakalım oradan kaç tane gelmiş. Nerede o eşya? 45. 3 tane kutu almışız. Güzel. Sağlık yenilememiz yetmiyor. İnanılmaz. Çok güzel. Ağaçtan hemen meyvecik. Canımız çok düşüyormuş gibi gözüküyor ama aslında 30 canımız var. Bunu kesinlikle alacağım. Çok işimize yarar. Burada yenileyeceğim. Maksimum sağlık mı zırh mı? Bence zırh. Zırhı alalım. Üçüncü çantayı da bulduk. 5 maksimum sağlık, 2 sağlık yenileme artı element hasarı. Menzil diyor. Menzil bir işimize yaramıyor ama yenileme fiyatını düşürüyor. Aldım. Neden olmasın? Eşya fiyatını alalım. Buradan ne kitleyebiliriz? 5 mühendislik, bir hız. Bu bize çok güzel hasar ve şey verecek. Hem lanetli hasar verecek. Hem mühendislik verecek. Mühendislik de bizim şifa taratımıza yarayacak. 13. tur. Henüz 14. turdaki boss'la karşılaşmıyoruz. Elitle. Boss dediğime bakmayın lütfen. Elit işte o. Boss diyorsam bilin ki elittir. Boss'lar 20. turda geliyor biliyorsunuz ki. Hop. Güzel idare ediyoruz şu an. O aldığımız zırh ne kadar değiştirdi görüyorsunuz. Ama maalesef markette çok zırh denk gelmedi karşımıza. Zorlanıyoruz birazcık o yüzden. Kartımızın yanına gelip can dolduralım. Böyle dolanalım burada. Geldikçe vuralım. Vurdukça canımız azalsın. Sonra taratımız doldursun. İşine. Hop hop. Hop.
Bak sen kırmızısın, ben boğayım, gel buraya. Gel buraya. Sadece kırmızı şeyleri kovalıyormuşuz değil mi oyunda? Hop 2 saniye var ama öleceğim. Ölmedim. 9 kaçınma işimize yaramaz. 8 hasar. Burada aslında birazcık daha sağlık yenileme bulsak güzel olur diyecektim. Zırh ve sağlık yenileme geldi. Zırh mı sağlık yenileme? Sağlık yenileme aldım. Patlama büyüklüğünü kesinlikle alırım. Hızın şu an en üst seviyededir. Peki sağlık yenileme veriyorsun. Param yok ama. Bunu alacağım. Bunu alsak mı? Bir dahaki istatistikte eğer hız gelirse hızı yükseltip sonra bunu alabiliriz. Hem 8 sağlık yenileme hem de 8 mühendislik veriyor. Bence bizim işimize çok yarar. Ya bu elitler seçilerek mi veriliyor kardeşim? Ben bunu nasıl keseyim? Aslında böyle böyle yapa yapa kesebilir miyim? Çok zor. Yanımda tarıtım olmasına rağmen sağlık yenilemem yeterli değil. Wow. Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Tüketilebilir. Acı sos da patlamadı orada. Çok iğrenç elitler geldi. Normalde belki kesebilirdik ama öldürebilirdik yani. Ama çok iğrenç elitler geldi. Şu an ıkınıyorum. Açmamız lazım. Biraz malzeme alalım. 56 canımız var. Bir şeyler deneyeceğim burada. Yok abi olmaz. Yapamayız. Ölmeyeyim. 15 can. Güzel. En azından yaşıyoruz diyelim. Bunu alalım. <laughs> Toplama saldırı şans. Hiçbirisi işimize yaramaz. Yenileyeceğim. Sağlık yenileme alacağım. Çok şart şu an yani. Maksimum sağlık alırım. Hız alacaktık. Unuttum onu. Bunu alacağım çünkü sağlık yenilemeye ihtiyacımız var. Seviye atladığında artı bir sağlık yenileme sağlar. Bu keşke en başta gelseydi. Zırh alacağım, zırh alacağım. Bunları kilitliyorum. Hasar almayacağım. Şu an tek ihtiyacım zırh. 17. hücumda da elit var bu arada. Bütün şeyler elit gelmiş. Çok kötü bu. Burada biraz malzeme kazanmamız lazım. Az önce çünkü hiç yaratık öldüremedik kaçacağız diye. Güzel. Boğa karakteri zor bu arada. Oynamak isteyenlere. Farklı bir konsept ama çok eğlenceli. Full sürü gelseydi eğer aşama 12, 14 ve 17'de çok daha rahat ilerlerdik büyük ihtimalle. Daha fazla malzeme kazanırdık ama olsun. Ben az malzeme kazandığımız için de hem zırhımız az, hem sağlık yenilememiz az, hem canımız az, hem hasarımız çok az. Ama ben 20. turda kaça kaça yenebileceğimizi düşünüyorum. Güzel, güzel. Burada çok korkmamıza gerek yok galiba. Hallediyoruz gibi.
Girişelim şunların arasına. Şu kutu. Düşürdük bir tane kutu. Her bir zırh için bir maksimum sağlık sağlar diyor. Bizim işimize çok yarıyor. Aldım bunu. Sağlık yenileme geldiğini aldım onu da. Can çalma, sağlık yenileme. Bunu kesinlikle alırım. Bunu kesinlikle alırım. Burayı tamamen sömürüyoruz. Bir kez yeniliyoruz. Allah razı olsun. <laughs> Balık oltası geldi 15. hücumda. Almaya gerek bile yok ama alacağım büyük ihtimalle. Bunu da alacağım. Kanca. Kancamız geldi, balık oltası. Niye onu balık oltası diye çevirmişler? De kanca yazsalarmış keşke. Güzel. Bunları çıkmadan kesmemiz lazım. Çünkü büyük şeyler gelince, yaratıklar gelince sıkıntı oluyor. Hop şurayı da halledelim hemen. Şurada ağaç var. Gelin buraya bakayım. Aferin. Kutu geldi. Çok güzel. Kutu da çok az çıktı ha bugün. İlginç. Daha fazla ağaç ortaya çıkardı aldık diye hatırlıyorum. Güzel. Hop bir tane daha kutu çıktı. Galiba ağlamamız gerekiyor bir şeyler için. Zırh için ağladık, zırh geldi. Can için ağladık, can geldi. Kutu için ağlayacağız. Kutu gelecek artık. Hoppala. Doğma. Sen de doğma. Güzel. Sen de doğmuyorsun. O orada çok hasar yedik. Neden? Şu lavuk yüzünden. Arkamızdan bizi kovalıyor bak. Doğmuş orada bir tanesi. Güzel, 415 malzeme. Bir tane sağlık yenilemeden bir şey olmaz. Kıpırdamadan durmak 10 sağlık yenileme sağlar mı? Aslında kaçıp bir yerde böyle pısıp hafif durmak işe yarayabilir. Alacağım bunu. Nasılsa beleş geldi. Sağlık yenilemeyi alıyorum tekrardan. Şimdi bunu alacağım. Bu ikisini tutsam mı aslında? Bunu da alacağım. Eksi 5 hız. Hızımız zaten 3 zırh veriyor ama. Bunu tutacağım, bunu alacağım. Yenileyeceğim. Aa, bu çok güzel bir eşya. Bu çok güzel bir eşya. Bu bize lazım. Bir kez daha yeniliyorum. Bu da mı çok güzel bir eşya. Saniyede 5 sağlık yeniler. Bir saniyede kaç yeniliyoruz? 0.12 saniyede 1 yeniliyoruz. 8 yeniliyoruz zaten biz. Hiç gerek yok. Kritik vuruş atabiliyor muyuz bilmiyorum. Bir kez daha yeniliyorum. Bunu alacağım. Şu an kancamız var. Umarım bir tanesinden bir tanesi lanetlenir. Olasılığımız çok az ama. Bakalım elitimiz neymiş. Bu elit birazcık daha baş edilebilir bir elit. Çünkü bize doğru geliyor. Küçük düşmandan... Aa, bize doğru gelmiyor. Rastgele mi atlıyorsun sen? Hop güzel güzel. Mermilerden kaçıyoruz. Niye kaçıyorsun benden? Gel işte. Göremiyorum şu an nerede. Karıştırdım. Ha, gördüm. Gel bakalım. Gel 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 gel. Bunu öldürebiliriz galiba. Süremiz yeterse.
Canımız azaldı. Biraz kaçıyorum. Hop. Durmaya çalışıyorum ama duramıyorum ki hiçbir yerde. Hepsi üzerimize atlıyor. Bunu da öldüremeyeceğiz ama ölmeyeceğiz de en azından. Hala 70 canım var, evet biliyorum. Ama oraya girmek gerçekten tehlikeli. Bunu alacağım. Sadece tecrübe kazanımı için aldım. Peri lanetlenmiş. Bu çok güzel. Sahip olduğun her farklı seviye 1 eşya başına artı 2 sağlık yenileme, yani 40 sağlık yenileme alacağız buradan. Müthiş. Zaten paramız yetmiyor. Şunu alacağım. Keşke onu da kitleseydim. Neyse. 18. hücuma gidiyoruz. Umarım köpeğimin sesi gelmiyordur. Hiç susmuyor çünkü. Hav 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 deyip duruyor. Sağlık yenilemeye bakın şimdi. Az önce olsaydı mesela bütün elitleri keserdik. Oyunun başından gelseydi bu. Ama işte maalesef kancayı çok geç bulduk. Şu an hiçbir sıkıntı çekmeden üstlerine koşabiliriz. Çünkü aşırı sağlık yeniliyoruz. Şu an saniyede kaç? Saniyede 15 sağlık yeniliyoruz. Çok güzel. Çok iyi. Koşacağız, kapatacağız. Ato. Ato. Kafa atıyor Ato. <laughs> Edit de koysam mı onu ya? Ya birkaç tane edit eklemeyi denedim ama edit eklediğim video aşırı az izlendi. Bilmiyorum neden. Kötü olduklarını da düşünmüyorum. Aslında çok eğlenmiştim yaparken. Ama yapacak bir şey yok. Hızımız zaten sabit, alamayız. Yenileyeceğim burada. Zırh geldi. Zırh alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunlar lanetlenmemiş. Seni de bekletsem mi? Bekletmeyeceğim artık. Zaten 19. hücuma gireceğiz. Yeniliyorum. Şunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alır mıyım bilmiyorum da. Yo, bu mantıklı değil. Bunu almayacağım. Eğer bu lanetlenirse bu çok mantıklı. 17 mühendislik. Mühendislik niye bu kadar fazla bilmiyorum ama o kadar almadık da. Ama etrafa mayın döşediğimiz için o da çok vuracak. Aynı zamanda sağlık taratımızda şifacımız iyileştirecek. Daha fazla iyileştirecek. Ben niye konuşamıyorum ya? Ben niye konuşamıyorum abi? Devrik cümle kurmaktan dilim yoruldu artık. Neyse, sıkıntı yok. Sağlık yenilemesine bak. Tırırt tırırt. Hatta şöyle durayım bir. Acaba deneyelim mi? Sadece ortada duralım mı?
Bakalım. Biz böyle oynasaymışız. Niye kendimi yoruyorum ki ben? Güzel. Ortada durabiliyoruz <laughs> sadece. Ağaçlara yeni şey yapalım bari, öldürelim. Kutu düşer belki. Güzel. Burayı da aldık. Malzemelerimizi toplayalım. Ortada durabiliyoruz sadece ama şans bir işimize yaramayacak artık çünkü son tura geldik. 6 maksimum sağlık alırım. 6 yakın saldırı hasarı da alırım. Saldırı hızımız düşük olduğu için işe yaramayacak o. Bu da lanetlenmemiş ama yine de alacağım. Acı sos da fullendi sonunda. Sağ olsun. Yeniliyorum. Zırh alırım. Zırh alırım. Bunları alacak paramız yok zaten. Artık bitti. Son şeyleri göreyim diye böyle yenileyeceğim. Evet, 20. tura gidiyoruz. Bakalım elitleri kesebileceğiz mi? Bossları kesebileceğiz mi? Yoksa kesemeden kaçacağız mı? Ya da öleceğiz mi? Hangisi? Böyle dursam? Yok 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 yok. Hasarımız hiç yok. Böyle etrafında dolana dolana bir tanesini öldürsem bari. Gel ustam. Tarıtın yanında dursam idare eder miyim peki? İçime girse. Gel buraya. Oy. Oy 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 oy. Yo, daha 70 canım var. Güzel. 60 canımız kaldı. Tarıtımız dolduruyor. Bir tanesini öldürebilirim galiba. Bir tane de orada şey küçük yaratıklardan spawn olmuş. Doğmuş. O da bize bir şeyler fırlatıyor ama. Sağlık yenilemesiyle beraber. Keseceğiz mi? Öldüreceğiz bence. Ölmeyelim de. Hadi. Ne olduğunu görmüyorum şu an. Canım bir anda fullendi çünkü bir tanesini öldürmüşüz. Çok güzel. Onu öldürdüysem seni de öldürürüm. Öldüremem. <laughs> Öldüremem. Vazgeçti, vazgeçti, vazgeçti. Tamam. Gel lan buraya. <laughs> Anne! Hayır. Bir saniye kala mı? Ben bunu kazandım sayarım. <laughs> Ben bunu kazandım sayarım. Kamikaze atayım dedim. Öldüm. İnanılmaz. Nasıl ya? Hem bir saniye kala hem de son elitin canı 0-1 falandı. <laughs> Neyse. Bence güzel bir video oldu. Kaybetsek de ben bunu atacağım. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Eğlendiyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalım yeni. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay.